Siz kime pusu attığınızı sanırsınız?
Biliyoruz Elçin. Selçuklu Hanedanı'nın kökünü kazıyacağız. İlk kurbanımız da sen olacaksın.
Anlaşılan daha Anadolu'ya varmadan sizinle cengimiz başladı. Haçlı itleri!
Siz geride durun Elçin Hatun.
Ne kadar da güzelmişsin. Önce benim olacaksın.
Dokunmayın hanımıma!
Bir Selçuklu hatununun ırzına el uzatmak, ecelini çağırmak demektir. Gebertin soysuzları!
Sen serçe sanıp akbaba gibi peşinde dolaşırsın. Lakin bu topraklarda kartalın dişisi de kartal olur. Hatuna benim başlıklardan getirin.
Canımızı kurtardınız. Sağ olasınız.
Yanında Selçuklu askerleri olduğuna göre mühim birisin anlaşılan. Kimsin sen?
Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ın kızı Elçin Hatun. Sultanımızın emriyle Anadolu'ya giderim.
Demek Elçin Hatun'sun. Yurduna vardığında Hatun Ana'nın mezarında benim için de bir Fatiha okuyasın. Başına da bir selvi dikesin. Severdi kendisi.
Siz anamı tanır mıydınız?
Ben cümle Selçuklu hatunlarını bilirim. Onlar da beni iyi bilirler.
Buyur hanımım.
Ya siz kimsiniz?